Hazreti Mehdi de aynı Hazreti Zülkarneyn gibi, hava araçlarıyla seyahat edecektir. Ahmed bin Muhammed, İbn Sinan'dan, o, Ebu Halit ve Ebu Selam'dan, onlar Surah'tan, o da, Ebu Cafer aleyhisselam'dan dedi ki, şüphesiz Zülkarneyn'in iki buluttan birini seçmesi gerekti. O da ehil, kolay, itaatli olanı seçti. Ve arkadaşınıza, Mehdi'ye bulutun zorlu, çetin ve güçlü olanı saklandı. Dedim ki, zorlu olan nedir? Dedi ki, o içinde gök gürültüsü, şimşek ve yıldırım olan bir bulut değildir. Arkadaşınız Mehdi ona biner. Öyle ki, o buluta binecek, yedi gökte ve yedi yerde yollardan yollara hızla ilerleyecek. Beş emirlik, ülke, devlet ve benzeri, iki de yıkıma uğramış yer üzerinde. Açıklama. Hadisteki, buluta binme benzetmesiyle Hazreti Mehdi'nin, Hazreti Zülkarneyn gibi, hava araçlarıyla seyahat edeceği mucizevi bir biçimde haber verilmektedir. İçinde gök gürültüsü, şimşek ve yıldırım olan bulut değildir ifadesinden de, bu bulutun bildiğimiz doğal meteorolojik bir bulut olmadığı anlaşılmaktadır. Hadiste bildirilen, Hazreti Mehdi'nin göklerdeki yollarda, ülkelerin üzerinde hızlı biçimde ilerleyeceği ifadeleri ile, Mehdiyet dönemindeki uçak, helikopter gibi süratli hava araçlarına, jet motoru, süpersonik hızlar gibi gelişmiş havacılık teknolojilerine ve Hazreti Mehdi'nin bu gelişmiş hava araçlarıyla seyahat edeceğine açıkça işaret edilmektedir. Konuyla ilgili benzer bir başka hadiste de, Hazreti Zülkarneyn'in daha sakin, ayetlerde bildirildiği üzere rüzgarla, hızlandırılmış hava akımıyla, havanın kaldırma ve sürükleme gücüyle hareket eden, yumuşakça esip giden bir hava aracına sahip olduğu belirtilmektedir. Hazreti Mehdi'nin ise, ahir zamanda çok daha güçlü ve hızlı hava araçlarıyla seyahat edeceğine dikkat çekilmektedir. Muhammed bin Harun, Sehle bin Ziyade bin Yahya'dan, o da İmam Caferi Sadık'tan rivayet etti. Şüphesiz Allah, Zülkarneyn'i biri ehil, diğeri zorlu, çetin olan iki bulut arasında muhayyer kıldı. Zülkarneyn de, içinde şimşek ve gök gürültüsü olmayan ehil bulutu seçti. Eğer zorlu olanı seçseydi bile ona sahip olamazdı. Çünkü şüphesiz Allah, o zorlu bulutu Kaim Mehdi aleyhisselam için sakladı.